Yıllar önce gizli bir laboratuvarda yeni bir yaşam formu yaratılmak istendi. Amaç basitti. Bitkilerle hayvanların dokularını birleştirip kendi kendini yenileyen bir canlı oluşturmak. İlk denemeler başarısız oldu. Her canlı birkaç dakika içinde çürüyordu. Ama bir gün deneklerden biri farklı tepki verdi. Kökleri kendiliğinden hareket etti ve araştırmacının eline dolandı. Bir hafta sonra laboratuvar sessizliğe büründü. Cam tüplerin içindeki sıvılar yeşile döndü. Tavanda sarmaşıklar belirdi. Zemin toprağa dönmüştü. Ortada bir şey nefes alıyordu. Damarlarında klorofil dolaşan bir varlık. Yapraklarının arasından gözleri parlıyordu. O, Bulbasker'di. İnsanın doğayı taklit etme çabasının bedeliydi. Laboratuvar yok oldu ama onun kökleri hala orada. Her gece o yerden kalp atışı gibi bir titreşim yükseliyor. Sence doğayı kontrol edebileceğini düşünen kimdi? Onlar mı, o mu?